Sen sen ol zalim ben bilemem aman. Her cayı güzel de kırt olur inan. Elin dara düşsün de gör o zaman. Her yüze gülen dost yar olmaz imiş, yar olmaz imiş. Elin dara düşsün de gör o zaman. Her yüze gülen dost yar olmaz imiş, yar olmaz imiş. Bilenler eşlik edebilir. Karadır şu bahtım kara, sözüm kar etmiyor yâre. Yüreğimi yaktın ara, eyvah, eyvah, eyvah. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum eyvah, eyvah.
Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum eyvah, eyvah. Bu şarkı kime? Giriyoruz. Uzun ince bir yoldayım. Daha yüksek. Gidiyorum. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bir daha. Bilmiyorum ne haldeyim. Gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldim. Yürüdüm aydınlar. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece. Bir daha. İki kapılı bir handa gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Biri girse, biri söyleyecekse.
Bir daha.
Bilenler eşlik edebilir. Kimler biliyor? Beraber. Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi?
Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Ana haktır, sen bu sırrı ettin mi? Bunlar neden nedir mi? Alkışlar nerede? Eşitli gelsin. Evet. İnsan ölür ama ruhu ölmez. İnsan ölür ama ruhu ölmez. Bunca mahlukat var, hiçbiri gülmez. Bunca mahlukat var, hiçbiri gülmez. Bilen yok mu? Peki.